Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, iki takım da hazır. İyi oynayan kazansın.
Evet, bu özel bir maç. Görsel bir şölen olacak kanaatindeyim. Her iki takım da maça hazır. Birazdan maç başlıyor. Stat'taki büyük coşku eşliğinde karşılaşma başladı. Statta çok renkli görüntüler var. Taraftarların coşkusunu hissetmemek elde değil.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Arkadaşlarına bakıyor. Sol kanatta boşluk buldu. Pas kaybı yaptılar ve defans aldı topu. Kolayca çalıyor topu. Boş alan buldu. Şimdi şut pozisyonu arıyor. Şutu defansa takıldı. Geçse büyük ihtimalle goldü ve şimdi korner kullanılacak. Gol arayışı sürüyor. James Morrison. Evet, karşılıklı top kayıpları var ama gerçekten çok heyecanlı bir maç. Christie. İlk yarının sonuna 15 dakika kaldı. Şimdi Loren aldı. Soldan atak şansı. İçeri atarsa tehlikeli olur. Savunmayı aşamıyorlar. Kennedy. Kaleci topa sahip oldu. Ve Hilep. Bu arada bizlere ulaşmak için www.türkçespiker.com adresine girmeniz yeterli. Her zaman sizlerleyiz. Orta bekleyen oyuncular var. Loren attı. Şutu kalecinin kucağında kaldı. Ve ilk 45 dakikanın sonu. İlk yarıda gol göremedik. Durum 0-0.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Oh, defansı alt üst eden bir pas attı. Vurdu kafayı. Ve gol, gol, gol. Tüm stat ayakta, harika bir gol. Mükemmel bir gol. Karşılaşmanın ilk golü bu. Devamı da olsun. İkinci yarı hızlı başlıyor sevgili seyirciler.
James Morrison. Boşta adam arıyor. Çok güzel gördü arkadaşını ama geçmiyor top. Sol kanattan atağa çıkıyorlar. Orta pozisyonu. Direğin üstünden dışarıda out. Bir an yerimizden zıpladık ama kaleyi bulmuyor şut. McManaman. İkinci yarıda 15 dakika geçti. İşte savunma kendini gösteriyor. Ve Torre. Şimdi Loren aldı. Kaleye uzak mesafe. Of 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 of.
Of of of.
Top biraz daha falso alsa içeriye. Kaleci çok zor durumdaydı İbo.
Kesinlikle.
Evet Numan, çok net bir pozisyondu. Neler söyleyeceksin?
Organize gelişen bir ataktı. Çok iyi girdiler içeri ama hep dediğim gibi son vuruşların daha isabetli olması gerekiyor.
Loren. Şimdi Loren aldı. Şimdi sağdan geliyorlar. Orta güzel. Kaleciyle göz göze. Defans zamanında müdahale etti. Özellikle paslarda daha dikkatli olmaları gerekiyor. Sağda defans zor anlar yaşıyor. Hilep attı şutu. Atağı bozdular. Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar. McManaman. Çok güzel kaptı topu. Top kontrolü mükemmel. Köşeye şık pas.
İçeri atarsa pozisyon olacak.
Beraberlik golünü arıyorlar. Tehlikeli top. Savunma mükemmel iş çıkardı. Ve son düdük karşılaşmayı bitiriyor sevgili futbol severler. Bu